Anlat Bakalım Türkiye kaldığı yerden tüm hızıyla devam ediyor. Şu anda Adıyaman'da bulunuyoruz. Adıyaman merkezdeyiz efendim. Yanımızda Yusuf Bey var. Yusuf Bey'in kuaföründeyiz. Kadın kuaförü burası. Yusuf Bey burada yaptığı işlemlerden bahsedecek. Bu yaptığı işin kalitesinden bahsedecek. on bir yıldır bu işin içerisinde. O yüzden siz de ekran başından sakın ayrılmayın. Röportajımıza geçiyoruz. Yusuf Bey, programımıza hoş geldiniz. Nasılsınız?
Teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Biz deyiz. Çok teşekkür ederiz. Yusuf Bey kimdir? Ne zamandan beri bu işin içerisinde? Sizleri tanıyalım.
E, ismim Yusuf Aslan. üç yıldır e, işletme sahibiyim. Kuaför salonumuzda e, bir bayana ait boya, kesim, kaynak, e, kısacası bir bayanın ihtiyacı olabilecek tüm işlemler mevcuttur.
Bu yaptığınız işlemlerden bahsedebilir misiniz? En çok neyi tercih ediyorlar buraya geldiklerinde?
E, kuaför salonumuzda kaynak başta olmak üzere saça dair e, her şey bulunuyor. Özellikle kaynak işlemini yoğunlukla yapıyoruz.
Özellikle, e, saç alanında daha da ilerlediğinizi düşünüyorsunuz. Peki bu, e, diğer kuaförlere baktığınızda, bu, bu civardaki kuaförlere baktığınızda neden sizi tercih etmeleri gerekiyor? Sizin farkınız ne?
El emeğimizin ve e, işlemimizin daha güzel olduğunu düşünüyoruz. Müşterilerimizden bu yönde ilgi alıyoruz.
Peki, e, bir kadın geldiğinde buraya kaynak işlemi yaptığında, özellikle onun üzerinde durmak istiyorum. Kaynak işlemi yaptığında bunun kullanışının uzunluğu ne kadar sürüyor uza-, uzunluk olarak düşündüğümüzde? Ne kadar kullanabiliriz bir kaynağı?
E, üç ila altı ay arası sürüyor. E, tabii ki e, müşterimizin kullanma süresine bağlı. Yine elimizden gelen her şeyi yapıyoruz. Yardımcı olmaya çalışıyoruz. Kimseyi zor durumda bırakmıyoruz.
üç yıldır burada, e, burada faaliyet gösteriyorsunuz. Peki müşterilerin taleplerini karşıladığınıza inanıyor musunuz? Geri dönüşleri nasıl? Memnuniyetini nasıl sağlıyorsunuz müşterilere?
Evet, tabii ki müşterilerimizin memnuniyetini sağlıyoruz ve e, güzel e, yorumlar alıyoruz müşterimizden. Gayet memnunlar. Biz de elimizden gelen her şeyi yapıyoruz.
Peki daha da ilerlemeyi düşünüyor musunuz? Farklı şubeler açmayı düşünüyor musunuz kuaför salonu anlamında?
Tabii ki e, inşallah daha ileride düşünüyoruz.
Peki röportajımızı sonlandırmadan önce eklemek istedikleriniz var mı? İzleyicilerimiz buraya geldiklerinde sizden memnun kalmaları için neler söylemek istersiniz?
E, Herkesi buraya bir kahve içmeye bekliyorum. E, Bütün müşterilerimiz gelebilirler. Bizi sosyal medya üzerinden de ulaşabilirler. WhatsApp, Facebook, Instagram hesabından bize ulaşabilirler.
Biz de sizlere röportajımıza katıldığınız için çok teşekkür ediyoruz.
Rica ederim efendim, sağ olun.